Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Hepinize hayırlı pazarlar dilerim. Tankerci Necdet abimizin yanına geldik. Burada kalan son kuşlarımızı da alıyoruz. Getir dayıcım. At inşallah. Bunlar hep uçacak tarzdaki yavrular, gençler. Burada işte küçükler diye onları bırakmıştık. Onları da alacağız. Dayım da sökmeye başlamış yavaş yavaş buraları. Bu işi bitiriyor. Buralar hep kümes doluydu arkadaşlar, bakın. Buralar hep kümes doluydu. Yukarılar hep kümes doluydu. Bitiriyor. Ben de şimdi bu kuşları aldıktan sonra buraları da boşaltacak. Nasip olursa bakalım bugün akşam sizlere bunları çıkartacağız. Getir dayıcım. Vay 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 vay. Hop.
Yanlış bak uçuyor. Sana kaldı orada.
Bir 20 tane falan kuş var arkadaşlar. Yukarıdakiler biraz kanat kuyrukları yeni gelenler. Şey yani dizmişler, ekeliğe yakınlar. Alttakiler de uçacak yavrular. Şöyle göstereyim. Hep uçacak tarzda yavrular var beyler. Nasip olursa bunları sizlere bu akşam sunacağız. Dayıcım, arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mı?
Kardeş alanlar güle güle beslesinler. Bir daha bulamazlar bu kuşları. 48 senedir bende aynı kan. Bir daha bulamazlar.
Eyvallah. Bu da son diyorsun.
Bunlar son.
Son postamızı da alıyoruz inşallah arkadaşlar. 9'da görüşmek üzere beyler. Kendinize çok iyi bakın. Gerçekten de bu kuşlar değerli kuşlar. Kuşlarınıza girmek isteyenler ya da bu kuşlardan elinde yapmak isteyenler, takım yapmak isteyenler bu fırsatı değerlendirsin. Ben de bunlardan 7-8 çifte büyük ekelerden var. İsteyen olursa onlardan da çıkartırız. Akşam inşallah 9'da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Dayıcım yardım edeyim mi?
Ben burada sana veririm.
Tamam.
Orada kutu var.
Ha? Tamam, 10 tane buraya koyarım, 10 tane de oraya koyarım kutu.
Orada arada kutular var ya.
Tamam, bir tane kutu alayım gelin ben size.